Kraliyet sihir töreni için ikinci test başlasın. Ve yeni dostlarınızla eğlenmeyi de unutmayın.
Bitiş çizgisinde görüşmek üzere.
Endişelenme, ben çok hızlıyım. Sunrise'la hiçbir yarışı kaybetmedik. Gidelim.
Hazır.
Gidelim.
Yerlerinize başla.
Başla.
<laughs> Gidelim.
Evet.
Hadi.
Evet.
Hadi kızlar, bu yarışı kazanıp kraliyet sihir törenine gidelim. Sihirli güçlerimi almaya hazırım. Aa. O gökkuşağı engelleri antrenman gibi oldu. Hey Steam, seni taşımaya devam edersem kazanamayacağız. Whisk, ne yapıyorsun?